Evet arkadaşlar, şimdi eşimin en yakın arkadaşlarından birini arayacağım. Bakalım, arkadaşlık testi yapacağım. Arkadaşı bakalım eşimi satacak mı? Alo.
Evet.
Emrah, nasılsın?
İyi çok şükür. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Ya iyiyim ben de. Ya Mustafa'ya ulaşamıyorum. 6.30 gibi senin yanına geldi. Ama hala dönmedi. 9'da en geç evde olacaktı.
Benim yanıma mı geldi?
Senin yanına gelmedi mi Emrah? Emrah?
Mustafa mı?
Evet.
Alo.
Evet Emrah.
6.30 gibi geldi de.
Şu an yanında mı değil mi? Bana çünkü 6.30'da Emrah'ın yanına gideceğim. Bir pes atacağız dedi Cihanlarla.
Ha,
Ama hala dönmedi. Saat 9'da en geç evde olurum dedi.
anladım. Hepsi attık. Ondan sonra bir çıktı lavaboya gitti de ben arayayım ben seni birazdan.
Şu an neredesiniz Emrah?
Ben şu an evdeyim ya. Eve geldik.
Ha, geldiniz. Yeni mi ayrıldınız?
Hı hı.
Tamam.
Arıyorum ben seni.
Tamam, bir ara ya. Yoksa kafayı yiyeceğim yani şu anda. Ulaşamıyorum. Tamam, hadi görüşürüz.
Şarjı bitmiştir. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz. Evet, arkadaşı satmadı.
Alo. Kanki, ne yapıyorsun? İyidir kardeşim. Ne olsun? Ha, dışarıdayım ya.
Zeynep'e benim yanıma geleceğim demiştin galiba.
Ha. <laughs> Ne oldu? Seni mi aradı?
He, beni aradı, ulaşamıyormuş.
He. Oğlum şaka yaptık sana ya. Ben evdeyim.
Emrah, hiç arkadaşını satmıyorsun sen var ya.
Evdesin ha?
Kardeşim benim.
Sen var ya Emrah, sen var ya.
Kardeşim benim, işte bu ya. Emrah satmaz.